Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine My Corp Cargo Simulator'dayız. Oyunda bayağı bir ilerledim. Level'ım on birin yarısına kadar geldi. Sizlerle beraber on ikinci seviyeye geçmek istiyorum. Of, bu kuş sesi biraz fazla geliyor. Bu arada hiç vakit kaybetmeden şöyle hemen kargolarımı sırtıma alayım. Şimdi hızlı hızlı kargoları teslim edeceğiz. Hatta bir tane daha alabiliyorsam şunlardan birini de alayım bence. Tabii bu öbür tarafta ama olsun. Ben kargoları sağ sol olarak ayırıyorum arkadaşlar. Böylesi daha kolay oluyor. Çünkü soldaki kargoların hepsini çantama koyup sol taraftakileri teslim ediyorum gibi böyle bir kendi kendime bir yöntem geliştirdim. Şimdi bu sağda bir tane evimiz var. Hemen şunu bir teslim edelim. Abi zaten çıktı. Bu arada Kadir Bey sağ olsun yazmış bir önceki videonun altına. Bütün kutuları yere atıp tekrar çıkartmamıza gerek yokmuş. F'ye basıp tekrar bastığımızda kutudaki diğer kargoyu çıkartıyormuş. Pardon, çantadaki diğer kutuyu çıkartıyormuş. Öyle söyleyeyim, daha doğru bir cümle olacak. Dolayısıyla hani sadece F'ye basarak kargoların arasında değişiklik yapıp vermeniz gereken kargoyu çok kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz. Bu da bir dipnot olsun. Şimdi oyun tabii ki geliştiriliyor hala. Güncellemeler gelecektir. Şu an biz de böyle deneme aşamasındayız açıkçası oyunun. Ve ben bu aşamada olmaktan çok mutluyum gerçekten. Çünkü oyunun ilerleyişini en güzel bu şekilde görebiliyorsunuz. Şöyle hemen diğer kargomuzu da bakalım hazırladık. Bunu da attık oraya. Bu abi de ödeme yapacakmış. Paramız bayağı bir arttı. iki bin dolarım var neredeyse ve bu iki bin dolar çok çabuk bitecek aslında. Çünkü çok fazla açmamız gereken, yapmamız gereken iş var. Bugün yapabildiklerimin hepsini yapacağım arkadaşlar sizlerle. Öncelikle kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olarak destekleyebilirsiniz diyorum. Ve aynı zamanda videoya da bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Gördüğüm bir şey dikkatimi çekti. Bir tane araba var. Bu kasabada gezen sadece bir araba görüyorsunuz. Sarı bir araba, o dolaşıyor. Çarpabiliyor galiba size yanlış görmediysem. Ama biraz daha etkileşim olsa güzel olur. Evet, tekrar geldim postaneme. <laughs> Şöyle bir tur daha atalım, ondan sonra yeni müşterileri almamız gerekiyor. Bunlar da tam beş tane olacak. Çantam beş paket alabiliyor sadece. Dolayısıyla beş beş on tane pakette teslim edersek. Yani bugün kesin on ikinci level olacağız. on ikide ne oluyor derseniz yeni şeyler açılacak. O yüzden on ikinci seviye olmak için bayağı bir zorluyorum. Hop, şöyle hemen atladık. Evet, en sonunda bulabildim. kırk üç dolarda ödemesi var abinin. Saat sabah on buçuk daha saat. Yani bayağı bir zamanımız var. Şurada zaten hemen teslim edilecek yerlerde bir tanesi buradaymış. Bazen iki teslimat birden alabiliyorlar.
Herhalde bu iki tane almayacak. Bu abi iki tane mi alacak? Bakayım. Birini bıraktık. Evet bak. Bu da onun. Hatta bu ödemeli. Bunu da şöyle fark ettim. Ben teslimatı yapıyorum. Bu tarafa doğru yaptığım bütün teslimatlar bitiyor. Allah Allah, çantamda bir tane daha teslimat gözüküyor. Sonra bir bakıyorum ilk gittiğim evlerden bir tanesinde meğer bir tane daha teslimat yapmam gerekiyormuş. Ve evet. New Office Available diyor. Ve yeni bir ürün artık alınabilir hale geldi diyor. Şimdi hepsini yapacağız, hiç merak etmeyin. Tricycle yani üç tekerlekli bisiklet alacağız arkadaşlar. Bir de ofisle alakalı geliştirmeler yapabiliyoruz. iki bin dolarım var. Önce şöyle bir para kasmak için müşteriler gelsin. O arada ben yükseltmeleri yapayım. Ofis yükseltmesi bizi başka bir yere mi taşıyacak yoksa buraya mı geliştirecek onu da bilmiyorum. Hemen şöyle dükkanımızı açalım. Evet. Bütün her şeyi teslim ettim. Gayet güzel oldu. Şuraya bir girelim bakalım. Item Shop Tricycle açıldı. Bunu açacağız. Upgrade olarak da Tricycle ne kadarmış? Paramıza bir dikkat edelim. sekiz yüz doksan dolarmış. Ofis olarak da deposit. Bunlar ne ya? Ben anlamadım ki ya. Başka bir yerde ofis mi kiraladım şu anda? Allah Allah. Ben, ben o kısmı anlayamadım ya. Bu arada insanlara iki dolar üstünü söyledim ve hepsi kabul ettiler. Şimdi üç dolar üstünü söyleyeceğim. Yani mesela burada otuz sekiz yazıyorsa kırk bir diyorum. Kabul etti. O yüzden hızlıca üç dolar üstünü söyleyerek hem daha fazla para kazanacağım. kırk yedi dedim. Evet, bu da kabul etti. Şöyle kutuların nereye gideceğine falan bakmadan hızlıca şey yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü pickup truck falan bir şeyler yazdı ya. O yazılar çok hızlı geçiyor. Yetişemiyorum. Buna da of yüz kırk bir diyordum az kalsın. kırk bir dolar dedim. Şimdi buradan başka ne yapabiliriz? Başka bir yerde ofis kiraladık anladığım kadarıyla. Kirasını ödeyeceğiz. Yani depozit verdik ve o kiraladığımız ofis ne işimize yarayacak? Başka yerlere herhalde şey götüreceğiz. Kargo teslimatı yapacağız. Yani şubemiz oldu anladığım kadarıyla. Buna da direkt kırk diyelim şöyle. Bu sesler ilk başta güzel geliyordu ama bir süre sonra maalesef. Ha, burada ne diyor? Shipment yetmiş dokuz metre ileride. Tamam. Ha, gidip almamamı istiyor. Dur bakayım. Bunu ilk defa yapıyorum. Şu bisikletin geri geri gitme olayı çok kötü. Bunun düzeltilmesi lazım. Ve insanlar bisikletinize çarpıyorlar. Öyle de bir olay var.
Ha evet, kargoyu alıyoruz. Ver abi. Tamam. Ödemesini de alayım. elli yetmiş altı diyor. elli yetmiş altı. Eyvallah müdür. Vay, bu da değişik bir deneyim oldu. İlk defa gidip evden kargo aldık. Ben şu bisikletimi düzgün bir yere koyayım da insanlar çarpmasın ya. Şöyle koyacağım. Buraya çarpmazlar. Şimdi o çantamdaki kargoyu da şuraya bir atayım. Onu tartmadık mesela. Ne, neye göre şey yaptık? Aa, dur bir dakika. Şimdi onu yapamam. Tartmadan fiyat söyledik adama. Belki de önceden hesaplıyoruz. Valla üç dolar fazlasını da veriyorlar. Hiç kimse sıkıntı etmedi şimdiye kadar. Kargosunu bırakmayan olmadı yani. Dur şuraya at. Eskiden mesela kargoyu bırakıyorlar. Bırakmıyorlardı daha doğrusu. Siz yüksek fiyat söylediğiniz zaman oyunun önceki versiyonunda kargoyu bırakmadan gidiyorlardı. Dur bir dakika, fazla söyledik ablaya. Belki dört dolar beş dolar denenebilir. Şimdi ofise bakalım. Bunun kirası çıkacak. Arada kirasını ödeyeceğiz anladığım kadarıyla. Buradan almamız gereken kargolar var. Hemen şunları evet diyelim. Bir shelf olayı var. Yani raf ekleyebiliyoruz. Ne işimize yarayacak bilmiyorum ama ben şu tricycle'ı bir alayım ya. Vallahi çok içimde kalacak. Hadi bakalım gelsin. Sesi geldi. Sesini duydum vallahi. Gelen giden yok. Şimdi birkaç tane şeyi alsak. Bu uzakta. Bu yakın. Hemen at çantaya. Bu da yakın. Bu, bu uzakta. Bu da uzakta. Bu yakın. Ama yakın deyip yere atmasaydım keşke. Bu neredeymiş bakayım. Bir de parasını ödetmeden şeyi göremiyoruz galiba. Kargonun nereye gideceğini. Evet bak mesela şimdi gösterdi. Uzakmış. <laughs> Sadece şeye göre, ağırlığa göre fiyat belirliyoruz. Aslında uzaklığa göre de belirlesek süper olacak bence. Bu da herhalde aynı yere gidecek. O yüzden bunu da buraya koydum. Çantamızı büyütmemiz lazım. Seviye üç çanta vardı yanlış bilmiyorsam. Bunu da alalım. Abi gelmeseydin ya. Benim üç tekerlekli, Allah! üç tekerleklime bak. Bunun arkasına da koyabiliriz. Dur. Olay, olay bence o. Bu da... Aa, bir dakika dur. Çantadakilerden bir tanesi çok uzağa gidecek gibi gözüküyor. Bu değil. Bu değil. Bu mu?
Evet. Attım vallahi bir tanesini ama. Neyse. Şu işi halledelim önce. Bu uzak. <laughs> Uzakların hepsini fırlatacağım vallahi. Abi bir dakika dur ya. Bir nefes aldırın adama ya. elli beş. Hadi git. Bu da uzak. Şu sanki yakın gibi. Bunu da alayım. elli iki dedim. Vallahi üç dolar fazlası hepsinde oldu. Şimdi şurayı bir kapatabilir miyiz abi? Bunu buraya koyabiliyor muyum? Vallahi koydum. Bakayım. Aslında şu çantaya mesela şeyleri koyup sonra çantayı arkaya koyamıyor muyum acaba? üç tane de öyle taşırız. Çok güzel olur. Vallahi bunu kullanmak zor. Dur bir dakika. Burada bir tane var. Nerede? yedi mi oldu saat? Yo. Allah Allah. Bunu niye te- Abla bir çekilir misin? Hoppala. Bunun üzerine koyduk. Nasıl alacağım şimdi onu? Onu alamayacağız galiba. Direkt biniyor çünkü. Heh, düştü. Süper. Abi sen bana bunu verdin ama. Payment'ı alalım önce. kırk yedi yetmiş bir. Tamam. Bu burada dursun. Bizim teslimatlarımız vardı. Heh, tamam. Başka? Onları dönüşte alacağım artık. Bir dakika. Bu, bu gitmesi gereken. Şunu çantama koyayım. Abi saat yedi olacak ve hiçbir şey yapamayacağım en sonunda. Bu bisiklet hızlı gidiyor ama bir sıkıntısı var. Biraz dengesizmiş. Bunun arkasına yük koyarsam o zaman bir mantığı olacak bence. Geri dönmemiz lazım. Dönüş kabiliyeti de düşük. Benim eski bisikletim vallahi daha iyiydi ya. Aha, sığmadı da buraya. Çıkamıyorum. Pickup truck mı?
Dur şunu almam lazım. Çantaya koyalım. Pickup truck geldi. Vallahi kamyonet geldi. Abi çekil. Çekil, gözünün yağını yiyeyim. Bunu bıraktık. Ödemesi yok. Şunu da hemen karşıya bırakalım. Yakınmış. Bunun ödemesi var. Ver bakalım kırk dört dolar. Şimdi şu ileride bir tane var. Ama saat yedi olmak üzere. yediye yetişemezsek herkes gidiyor. Pickup truck da gidiyorsa yandık. Vallahi ben bu bisikleti sevmedim. Biraz sıkıntılı. Gidişini beğenmedim yani. Dönüşü de çok kötü. Eski bisikletimi kullanırım büyük ihtimalle. Ha bu bize şey verecekmiş ya. Oğlum benim teslim etmem gereken... Çekil lan. Teslim etmem gereken bir tane şey olması lazım. Son bir tane teslim etmem gereken şey vardı. Dönemiyorum. Dön. Vallahi çarptık oraya buraya ama. Saat yedi oldu değil mi? Allah kahretmesin, kaçırdık. Şu pick-up truck'ı da kaçırırsak o zaman kötü olur. Bu herhalde işte bizim şeyle alakalı. Kargo yok, kargo değil, neydi? Bir tane daha şube kiraladık ya. Aha, orada duruyor. Bu neyi götürecek ki? on dört mü? Bunlardan hangisi onun ki? Ha şunlar mı? Bir dakika dur. Burada on dört tane yok ki. Başka? Bu değil. Şu var. Dur bakayım. Eğer bunlarsa süper. Vallahi bunlarmış. Dur gitme. Gitme. La oğlum. sekizde gidiyormuş o da. Ha ben hiçbir şeye yetişemiyorum ki ya. Kaç tane kaldı? Bu ne? Parasını alacağız herhalde. Bakıyorum burada, burada gerçekten o kadar yok bu arada. Hepsini vermişim ben. on dört tane dediği acaba geri kalanı da o mu bize verecekti? Kaçırdık. Upgrade. Yani dükkanı mı geliştirmemiz lazım? Çantayı mı geliştirmemiz lazım? Ne, ne yapacağız biz ya? Bize şey lazım. Oo, bir sürü de burada almamız gereken paket varmış.
Çalışan lazım bize ya. Çalışan vermiyor mu? Şu shelf'ten de bir tanesini alalım bakalım ya. Ne oluyormuş? Ha. E bunu buraya... Dur. Bunu buraya nasıl koyuyor? Ha. Evet. Bayağı düzenli oluyormuş böyle olunca. Hatta hepsini mesela istediğin yere koyuyorsan o da güzel. Benim o işte aşağı yukarı atıyordum ya. <laughs> O atma olayından vazgeçebiliriz böylece. Veya mesela gidecek olanları sadece işte kamyonete gidecek olanları sadece buraya koyarız. Böyle daha rahat gözüküyor tabii. Bunu da koy mesela. Evet. Shelf yani raf bir nevi mantıklıymış ama şu aracı hiç beğenmedim ya. Dur bisikletimi itme abi, bisikletimi itme. Şu bisikleti hiç beğenmedim. Vallahi çok kötü yani. Şimdi tekrar bir uyuyalım uyanalım. Bir günümüzü daha geçirelim. Şimdi kira mı ödeyeceğiz acaba? Şu şeye bir bakayım. Şunu açma. Kira ödeyecek olabiliriz şu anda. Bakıyorum. Yok, raf istemiyorum. Ofis, evet bak pay rent diyor. otuz dolar kirası varmış. İyi de otuz dolar kira vereceğiz. Günlük getirisi yirmi beş elli dolar arası diyor. otuz iki dolar. Abi iki dolar için mi ben orayı tuttum ya? Çok saçmaymış. <laughs> Ben iyi bisikletimle üçüncü çanta mantıklı. Üçüncü çantayı açarım. Keyfime bakarım arkadaşlar. Yani size de tavsiyem odur. Şuradan mesela buradaki her şeyi ha, üç tane alabiliyoruz. Bunları almak lazım. Bunları biriktirerek şey yapabiliriz. Evet. Dikkat et diyor. Yeni istekler var diyor. Oo, istekler de çok uzaktaymış ya. Evet arkadaşlar, bu videoyu da böyle bisiklet üzerinde bitireyim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.